Herkese merhabalar. Nazım Kitabevi Yaşam Okulu'nda Yeşim Salgut Hocam'la birlikteyiz. Yeşim Hanım da aramıza yeni katılan değerli eğitmenlerimizden. Yeşim Hocam hoş geldiniz. Hem aramıza hem yayınımıza.
Merhabalar, hoş buldum.
Şimdi birbirinden değerli eğitmenlerimizle çok farklı konularda hizmet vereceğiz.
Hı hı.
Sizin alanınızda üstün zekalılar. Şimdi bu üstün zekalılar kelimesi herhalde bu yirmi yıldır herhalde ben takip ettiğim kadar. Türkiye'deki ebeveynlerde bütün çocukların bir anlamda benim çocuğum üstün zekalı, benim çocuğum üstün zekalı. Öncelikle ben bir anne veya baba olarak şunu sorsam ya, üstün zeka, şimdi herkesin bir zeka düzeyi var.
Hı hı.
Üstün zeka nedir desem bana nasıl cevap verirsiniz?
Ee, şöyle iki farklı cevap vereceğim aslında. Birincisi evet, son yıllarda ülkemizde bu konunun farkındalığı arttı. Hem bilgiye ulaşım hızı hem ebeveynlerin e, süreci çok yakından takip ediyor olması. Ama e, az önce ifade ederken kurduğunuz cümleyle ilgili bilimsel bir veriyi söylemek isterim.
Hı hı.
E, üstün zekalı çocukların sayısı arttı mı? Evet arttı. E, sadece yavrusu işte e, şahin görünen kuzgun annelerin tanımı değil bu.
Değil. Hı.
Evet. Çünkü şöyle ki Kanadalı bir bilim insanının ortaya attığı fenomen şöyle söyler. Herhangi bir insan topluluğu işte savaş, deprem, doğal afet, salgın hastalık gibi yıkıcı bir sürece maruz kalmazsa eğer, zaten süzülen, denenmiş bilginin sonraki nesillere aktarılması sebebiyle sonraki nesillerin I Q puanı yüz yılda ortalama on puan artar. Yani aslına bakarsanız bizden sonra gelen nesil her zaman bizden daha iyi olacak.
Hı hı. Bu doğal bir süreç. Daha güzel.
Üstün zekalı çocuklara karşın daha donanımlı olmamızla ilgili de önemli bir veri aslında bu.
Hı.
Çünkü her gelen nesil bir öncekinden daha yüksek bir performansa sahip olacak.
Daha iyi olacak. Tamam.
Flynn etkisi, araştırmak isteyen olursa bu fenomenin ismi de.
Hı.
Onun dışında üstün yetenekli çocuk aslında e, genel zihinsel yetenek, bu ilk zeka deyince akla gelen işte hafıza, dikkat, e, bilişsel becerilerdeki kapasite ama buna eşlik eden yaratıcılık, liderlik ya da sanat gibi alanlarda e, akranlarına oranla yüksek bir potansiyel ve beceri performansına sahip olduğu alan uzmanlarınca belirlenen çocuk.
Hı.
Yani aslında nüfusun yüzde ikilik dilimine denk geliyor bahsettiğimiz tanıya sahip olabilecek çocuklar.
Hı.
İşte parlak e, zeka düzeyindekiler ve geliştirilebilirleri de katarsak yüzde on, yani on çocuktan bir tanesinden bahsediyoruz.
Bir tanesi.
Evet.
Şimdi burada e, şu dönemli özellikle e, devlet okullarında ki çocuklar, çünkü bizim ağırlıklı konumuz e, yaşam okulu olarak eğitim ve eğitim, ana konumuz daha doğrusu eğitim ve dolayısıyla biz okullara bir takım e, eğitim faaliyetlerine bulunacağız.
Hı hı.
E, şimdi bu çalışmada e, belki özel okullarda, yani yirmi kişilik sınıflarda belki farkındalık biraz daha farklı ama devlet okullarında şimdi bir çocuğun e, öncelikle bir anne baba normal zekanın üzerinde olduğunu nasıl anlayabilir?
Hı hı.
Çünkü e, özel okulda olsa belki rehberlik hizmetinin farklı alacak, e, sınıfta daha iyi fark edilecek ama o kalabalık daha bin kişilik o okullarımız var Türkiye'de.
Hı hı.
O okullarda belki arada kaybolup gidecek.
Tabii.
Birazdan önce bunun şeyini soracağım. Bir tehlikesi var mı? Mutlaka vardır diye düşünüyorum. Ama öncelikle ben bir baba olarak çocuğumun zekasının normalin üzerinde olduğunu nasıl anlayabilirim?
Yani şöyle, üstün yetenekli, üstün zekalı çocuklar da tek tip çocuklar değil. İlk bizim aklımıza gelen matematik, fen işte alanlarında ya da dil alanında yüksek performans gösteren çocuklar olsa da literatür bunu yana-, yalanlıyor. yüzde yirmilik gibi bir kısım çok iyi matematik çözüyor ya da bilime ilgi duyuyor ya da işte spor, sanat gibi bir yetenek alanında yüksek performans gösteriyor. Kendini saklayan üstün yetenekli çocuklar da çok fazla. Çünkü işin içine duygusal beceriler giriyor. İçinde bulunduğu çevrenin onu kabul etme, e, destekleme gibi altyapılar sunup sunmaması giriyor.
Hı hı.
Şöyle, çok soru sormaları, bitmek bilmeyen merak, dili etkin kullanımları, e, yaratıcılık, bazen mizah e, ya da nasıl söyleyebilirim, akranlarıyla birlikte olmaktansa daha büyük yaşta e, insanlarla vakit geçirmek, o konuları konuşmak üzerine ilgi ya da çok ilginç işte, işte dinozorlar ya da deniz yılanları gibi e, ya da işte meteorlar gibi çok da sık karşımıza çıkmayan ilgi alanlarında yoğun bir bağlılık ve derinleşme gibi ipuçları var.
Hı hı. Hı. Daha zor işlere kalkışan
Ama aslına bakarsanız Mesut Bey, çok küçük yaşlardan da ipucu veriyorlar.
veriyor değil mi?
Tabii erken yürüyebiliyorlar, erken konuşuyorlar, hiç okula gitmeden okuma yazmayı öğrenebiliyorlar. Tabii bütün üstün yetenekli çocuklar bunları yapacak diye bir şey yok.
Yok, anladım.
Ama e, çok iyi gözlemlerseniz aslında farklı geliştiğini hissettiriyor çocuk tüm süreç içerisinde.
Farklı şey verir. Orada e, ne yapılması gerekiyor? Yani anne babanın doğru adımı atması nereden başlıyor? Baktık ki çocukta bir farklılık var.
Hı hı.
E, ilk gideceği yer neresi olması gerekiyor?
Ben bunu e, Türkiye ile ilgili bir e, istatistiki sonucunu açıklamak isterim. Aslında Türkiye'de şöyle olmuyor, sizin az önce söylediğiniz gibi. Aa, bu çocuk çok başarılı, hadi hemen bir psikoloğa gidin ve üstün yetenekli mi bakın şeklinde ilerlemiyor genel e, kanıda süreç. Bu çocukta bir problem var.
Hmm.
Yerinde duramıyor, hiperaktif, hiç susmuyor, bir türlü yönetemiyoruz.
Bu niye normal değil? <laughs>
Bizim işlerimizi zorlaştırıyor. Kesin dikkat eksikliği var ya da işte dürtü kontrol problemi var, davranış sorunları var diye aileler yönlendiriliyor. Ve o zaman ortaya çıkıyor. Aa, bu çocuk üstün zekalıymış, üstün yetenekliymiş, sıkıldığı için arıza çıkarıyormuşa varıyor aslında e, genel kanı, öyle söyleyeyim.
Hmm.
Tabii ki çok ilgili aileler ve öğretmenler de var, bunu yadsımamak lazım ama e, çoğunlukla çocukların tanı alma süreci bunda bir problem var şeklinde başlıyor ve aslında yetenekli olduğu ortaya çıkıyor denilebilir.
O zaman bizim bu okullarda e, ailelere yönelik ve öğretmenlere yönelik vereceğimiz sizin Değerli katkınız eğitimler aslında çok önemli olacak.
Hı Tabii. Üstün zekalı çocuk kimdir, kim değildir?
Belki de üstüne kimdir? Tabii ya biz bu yayından beş dakika geldi de orada belki bir iki saat sürecek e, seminerlerde sizin vereceğiniz ipuçlarıyla belki de ya bir dakika ya bak ben bunu şöyle bir e, göz ardı edeyim.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu çok önemli olacak. Peki üstün zekalı çocuğu biz fark ettik.
Hı hı.
E, bilimsel bir tanıda kondu. Oradan itibaren e, ne yapılması gerekiyor? Yani çocuk arkadaşlarına ayrılıp ayrı bir yerde yaşatılmayacak herhalde.
Evet, böyle bir toplumda bilmiyorum.
Hı.
Bu da çok sık aldığımız sorulardan aslına bakarsanız. Ama e, insan söz konusuyken hap cevaplar yok. Çocuk söz konusuyken hele ki çok daha ince eleyip e, sık dokumak gerekiyor.
Hı.
Her çocuğa göre bu sorduğunuz sorunun cevabı değişiyor. Bazı çocuklar var ki akranlarından gerçekten ciddi bir farkla önde gidiyor. Yani iki buçuk üç yaş kadar üzerinde becerilere sahip.
Hı.
O zaman o çocuğu normal akranlarıyla bir arada tutmak eziyet haline gelebiliyor. Çünkü kendine gerçekçi hedef koyamıyor. Hiçbir şey yapmasa da, evet, hiçbir şey yapmasa da bulunduğu grubun en iyisi olmaya devam ediyor ki biz buna boş karne sendromu diyoruz üstün yetenekli çocuklar.
Veya başka sorunlar çıkartıyor o zaman. Boş karne sendromu.
Boş karne sendromu, evet.
Hmm.
Var olan potansiyeliyle sürekli cepten yiyerek, doğru çalışma alışkanlıkları geliştirmeden, kendine hedef koyup bunun için çaba göstermeden işte heybedekiyle bir, belli bir yaşa kadar süreci idare edebiliyorlar. Böyle.
Peki e, çocuğu aldık ve farklı bir eğitime e, şey yapıldı. Burada son olarak ailelere diyelim ki çocuk okulda da ayrı bir statüye kondu.
Hı hı.
Ona uygun bir çalışma mı?
Hı hı.
Ama evde de anne babanın bu süreçte nasıl davranması gerekiyor?
Ya tabii ki yine çocuğuna göre değişmekle birlikte bazı çocuklar süreci çok iyi idare edebiliyor. Biz çünkü aslında zeka testleriyle bilişsel performans ölçüyoruz. Duygusal yetkinliklerine dayalı bir e, veriyi toplamıyoruz.
Toplayamıyorsunuz.
Tabii ki orada çocuğun duygusal olarak ne kadar güçlü olduğu, problemlerle baş etme becerisi, ebeveynle yine ilişkinin ve iletişimin önemi. Ee, anne babalar da Türkiye'de kendi tecrübemi söyleyeyim. Genelde süreç şöyle oluyor. Önce çok büyük bir onore oluyorlar. Evet, üstün yetenekli bir çocuk biz yaptık.
Vay benim.
Ben yaptım. <laughs> Evet.
<laughs>
Ben de fena sayılmam. Bunun hemen arkasından çok yoğun kaygı geliyor.
Değil mi?
Yetebilecek miyim? Ülke koşulları onu karşılayabilecek mi? Acaba mutlu mu? Yoksa köreliyor mu her geçen gün?
Özel bir çocuk artık değil mi o bir anlamda? O artık özel bir çocuk. Yani özel şu anda söylüyorum. Yani işte dediğiniz gibi çocuğa yetebilecek miyim? Farklı eğitimler gerekecek. Çocuğun başka talepleri olacak. O kaygılar birlikte artık o çocuğun özel davranması gerekiyor.
Ya özel davranmak aslında her çocuğa ihtiyaçları ve ilgi alanları doğrultusunda bir süreç planlamak çok değerli ama üstün yetenekler bu konuda zaten ısrarcı oluyorlar. Sizi mecburen belli bir yola sokuyorlar.
Hmm.
Birçok ebeveyn anlayacaktır. Diğer anne babalar hadi kızım piyano kursuna gideceğiz diye belki çok e, büyük e, çaba göstermesi gerekirken üstün yetenekli çocuk tamam ona da gidelim, buna da gidelim. Ay ben eskrim de merak ediyorum. Go da mı öğrensem acaba? İşte acaba büyüyünce bir atlet olabilecek miyim?
Hmm.
Çoklu ilgi alanına sahip olabiliyorlar.
Sahipler.
Bu aileleri yorabiliyor. Çünkü bu e, belli bir bütçe yönetimi, zaman yönetimi, lojistik, İstanbul'daysanız hele mesela.
Zaman yönetimi. Her şey.
O yüzden bu süreç yorucu olabiliyor. Okulla işbirliğinde bir de çocuğu iyi tanımak galiba çok önemli.
Hmm.
Kurs kurs, program program gezdirmektense.
Doğru, çok doğru nokta. Yani çocuğu tanıyarak hani onun bedenine uygun bir kıyafet, öyle söyleyeyim.
Evet.
Yani ya şey değil, benim çocuğum üstün zekalı on on tane kursa götürdüğümde çok mutlu olacak, çok başarılı olacak anlamında değil.
Kesinlikle öyle, evet.
Belki de o çocuk on tane kurs yerine bir tanesine gider, beş tanesine, o alanda bir yerlere ilerler ve mutlu olur.
Evet, birlikte yaptığımız çalışmalarda da konuşacağız zaten.
Hı
Aslında Milli Eğitim Bakanlığı artık üstün yetenekli çocuklarla ilgili ciddi bir tanılama süreci yürütüyor.
hı.
Her yıl e, okullara Eylül ayında bu tanılama süreciyle ilgili bilgilendirmeler gidiyor. Sadece öğretmen arkadaşlar lisansta okurken e, üstün yetenekli çocuklara dair bir eğitim almadıkları için üstün zekalı çocuk ve çalışkan çocuk çok karıştırılıyor.
Hı.
Orada öğretmenleri de doğru yönlendirmek önemli. Çünkü Bilsem sınavına önerilecek çocukların her zaman derslerdeki sınavlardan yüksek not alan, öğretmenin istediği kalıba uygun çocuklar olması gerek gibi bir yanlış algı var. Ben gittiğim öğretmen eğitimlerinde özellikle vurguluyorum. Belki çok haşere dediğiniz o sınıfın böyle yaka silktiğiniz çocuğu üstün yetenekli aslında ve farkında değiliz.
Çocuk ne olabilir?
Yani orada iyi bakıyor olmak lazım.
Biz buradan tüm öğretmenlerimize saygılarımızı sunalım.
Hı hı.
Onlar ama tabii ki her branşın uzmanlık alanı var. Siz de öğretmenlerimize yönelik de seminerler verdiğinizde onlara e, bu farkındalığı anlatacak bir takım detaylar verdiğinizde onların da işi kolaylaşacak.
Evet.
Çok teşekkür ederim. E, ilerleyen zamanlarda zaten bununla ilgili hem gerek videomuzda, e, YouTube kanalında videolarımız olacak, hem de e, birebir eğitimlerimiz olacak.
Ben teşekkür ederim. Hı hı.
E, bundan sonra beraberiz. Aramıza hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Evet sevgili izleyenler, eğitimle ilgili tüm e, birçok konuda e, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bunu yaptığınız takdirde de Nazım Kitabevi Yaşam Okulu'nda birbirinden değerli eğitmenlerin eğitimleri ekranınıza düşmüş olacak. Bizi takipte kalın.